Mesela bu maçta Duman birinci olmalıydı ya. Bence de Duran birinci olmalı. Duman. Market ödülleri. Market ödülleri. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Zula oynayacağız. Oynuyoruz hatta. He arkadaşlar, ben size şeyi göstereyim hemen ölmeden. Arkadaşlar, sizin için bir kere öleceğim ama buradan atlayınca, yani atlayınca ölüyorsunuz arkadaşlar. Onu ben size söyleyeyim de. Ve diğer taktiğimiz de silahı alıp bak şu adamın olduğu yere geç, ama dur, ters tarafa geldi. Yok yok, ters tarafa geldi. Diğer tarafa gidiyoruz. Adam oraya ağrı geldi ya. Buraya geçtiniz arkadaşlar. Buradan eğildiniz. Adam gelince direkt vuruyorsunuz arkadaşlar ve adamlar bir yere kaçamadığına göre buradan rahatlıkla bütün kulübeyi görebiliyorsunuz arkadaşlar. Adam oradan mesela çıkmıyor arkadaşlar. Benim taktiğimi biliyor çünkü. Anasını satayım, adam AVM ile öldürdü. Bu nasıl, ne ara çıktı? Dur dur. Şimdi de onun taktiği şu arkadaşlar. Oradaki adamı öldürme. Eğiliyorsunuz, geçiyorsunuz. Anam! Lan oğlum. <laughs> Eğilme tuşuna basılı tuttum, öldüm. Aha adam. Ya niye şu şapkadaki şeyini yapıyorsunuz arkadaş ya? Oğlum. Ben adamı öldürdüm. Adam son canıyla beni öldürdü ama o beni öldürmüş sayıyor. Ben onu öldürmemişim ama o beni öldürmüş. Diye bir şey bir şey. Adam beni gene... Ay kız mı lan o? Ben gerçekten bu kadar kötü değilim de. Yani ne bileyim, bir şey oldu.